Merhaba arkadaşlar. AYT Geometri serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Üçgende eşlik ve benzerlik kısmının arkadaşlar birinci kısmına başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar eşlik ve benzerlik dedik. Birinci sorumuza bakalım arkadaşlar, eşliğimiz ve benzerliğimiz var mı? Şimdi arkadaşlar bakın şurada eşitlik verilmiş, bakın eşitlik verilmiş, 4 verilmiş, x verilmiş. Yani biz şuradaki arkadaşlar A dersem buralara Pisagor bağıntısını yapamayız arkadaşlar. Ya ben şuraya alfa dersem arkadaşlar 90 derece. Şurası arkadaşlar beta, burası alfa. Şimdi bakın alfa kenar beta, alfa kenar beta diyemeyiz arkadaşlar. Demek ki şurada arkadaşlar bir tane daha bir dik üçgenimiz vardı arkadaşlar. Bakın alfa kenar beta arkadaşlar. O zaman alfanın karşısı 4 ise arkadaşlar şu üçgenle şu üçgen eş üçgenlerdir. Alfanın karşısı 4 ise alfanın karşısı da 4 olacağı için arkadaşlar burası da 4'tür. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada 3, 4, 5 üçgeni çıktı. 3, 4, 5 üçgen arkadaşlar. Şuranın tamamı 7 bakın. Beta'nın karşısı 7 ise arkadaşlar beta'nın karşısı da nedir? 7 olur arkadaşlar. Güzel bir eşlik sorusuydu. Evet, ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz arkadaşlar gerçekten zor bir soruya benziyor. Şimdi burada arkadaşlar şurasının eşitliğini vermiş. Bakın bunlar eşitmiş. Buraları biz A diyebilir miyiz? Deriz arkadaşlar. Peki şurası arkadaşlar 25 dereceymiş. AE ile EC eşitse arkadaşlar o zaman burası 45 derecedir. Buraya ne kalır arkadaşlar? 20 kalır. Peki. Burası 20'dir. Şimdi burada arkadaşlar şurası 45 derece, burası 45 derece. Bakın bir de BE ile EK'yı vermiş. Bunlar AA vermiş arkadaşlar. Tamam, burayı da vermiş. Şimdi arkadaşlar bu bir üçgense, ABC bir üçgense arkadaşlar, şurada 45 45 derece ise ben şuraya arkadaşlar B dersem şurası A artı B midir? Evet, A artı B'dir sevgili arkadaşlar. Şimdi şu açımız arkadaşlar, şu açı, bakın şu açı, şurası 20 derece, 70 derece arkadaşlar. Şurası da ne olur? 70 derece olur. Peki sevgili arkadaşlar A, bakın şu kenara iyi bakın arkadaşlar. A 90 A artı B. A 90 A artı B. Yani şu üçgenle arkadaşlar şu üçgen eş üçgenlerdir. Eş üçgenlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar eş üçgense arkadaşlar, yani şu üçgenle bakın şu üçgen eş üçgenlerdir. Neden dolayı arkadaşlar? Kenar Açı kenardan dolayı arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum. A 90 A artı B, A 90 A artı B. O zaman arkadaşlar A'nın karşısında bakın 20 varsa A'nın karşısında da arkadaşlar 20 olacaktır. Peki şurada arkadaşlar A artı B'nin karşısında 70 varsa A artı B'nin karşısında da ne olacak arkadaşlar? 70 olacaktır. Cevabımız nedir arkadaşlar? 70 derecedir. Güzel bir eşlik sorusuydu arkadaşlar. Geldik 3. sorumuza. Şöyle bakın arkadaşlar soruya. Şimdi şuralar arkadaşlar, şuraya ben alfa dersem arkadaşlar, şurası ne oldu? Beta oldu. Şurası ne oldu arkadaşlar? Alfa oldu. Burası alfa oldu. Burası da beta oldu. Peki arkadaşlar. Şimdi şu üçgenle şu üçgen benzerliğinden arkadaşlar açılar eşit olduğu için bakın beta'nın karşısında arkadaşlar 4 varsa büyük üçgende beta'nın karşısında 14 var. Alfanın karşısında küçük üçgende 6 var. Alfanın karşısında büyük üçgende arkadaşlar x artı 4 var. Buradan arkadaşlar x'imiz ne olur arkadaşlar? Bakalım. Bunlar sadeleşti 3, 2, bundan bu sadeleşti 7, 7 kere 3 21, 21'den arkadaşlar 4 çıktı. 17 olarak karşımıza arkadaşlar çıkar. Evet, gerçekten güzel bir soruydu. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Yani zor sorular, eşlik sorular arkadaşlar zordur biliyorsunuz. Çözülemeyen arkadaşlar soru varsa bilin ki o eşlik ve benzerlik sorusudur arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ben şuraya alfa dersem, şuraya beta dersem arkadaşlar alfa beta 90 olduğu için buraya beta kalır. Burası da arkadaşlar alfadır. Tamam mı? Evet. Bir şey daha verilmiş. Bakın AB, AB neresi? 2K, BC arkadaşlar 3K verilmiş. Peki 6, 8'de gördük arkadaşlar. Peki X'e nasıl ulaşırız? Arkadaşlar şu üçgenle bu üçgenin benzerliğini kullanabilir miyiz? Kullanırız. Şuraya da Y diyelim arkadaşlar mesela. Evet, beta'nın karşısında Y var. Beta'nın karşısında 6 var. Alfa'nın karşısında arkadaşlar şu üçgende X var. Alfa'nın karşısında bu üçgende 8 artı Y var. Arkadaşlar 90 karşısında burada 2K var. 90 karşısında 3K var. Benzerlik oranımız arkadaşlar neymiş? 2 bölü 3'müş. 2 bölü 3'ten şu ikisini aldığım zaman Y'yi buradan bulurum arkadaşlar. Sadeleşti 2. Y buradan nedir? 4'tür arkadaşlar. Y 4 ise yerine koyuyoruz. X bölü 8 artı 4 eşittir 2 bölü 3'ten arkadaşlar. Nedir? Evet, x bölü 12, 2 bölü 3 ise arkadaşlar sadeleşti. X buradan 8 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Ne yaptık? Benzerlikten arkadaşlar açı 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 benzerliğinden yapmış olduk arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakıyoruz.
Şimdi sevgili arkadaşlar, burada çeşitli şeyler verilmiş. Bakın A, E ile arkadaşlar şu CE'yi birbirine eşit vermiş arkadaşlar. Burada ilk etapta şunu gördüm. Bakın 4'e 12 ise arkadaşlar şuraya ben K dersem burası 3K'dır. 4'e K düşerse 12'ye 3K düşer. O zaman burası da 4K'dır arkadaşlar. Peki 3K 4K arkadaşlar bakın 3, 4, 5 üçgenden burası da 5K'dır arkadaşlar. Peki. Şimdi sevgili arkadaşlar şuradan bir dikme indirsem arkadaşlar bakın burası 12 olur mu? Şuradan 12 oldu. Evet. Burada Öklit bağıntısından 5K ile 12'nin çarpımı 3K ile 4K'nın çarpımı eşittir. Ben buradan K'yı arkadaşlar bulurum. K'mız nedir? Evet, şunlar şunlar sadeleşti. K buradan 5 çıkar arkadaşlar. K 5 ise 5K'yı istiyor arkadaşlar. Nedir? 25 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Güzel bir Öklit bağıntısı 3, 4, 5 üçgeni ve benzerlik sorusuydu arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. Evet. 6. sorumuz zor bir soru arkadaşlar. İyi dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar 60 derece ABC eşkenar üçgenmiş. Şuraya ben A dedim arkadaşlar. Buraya A dedim. Evet. Şurası 60 derece arkadaşlar. Burada öyle bir şey yapacağım ki bir eşlik bulacağım, benzerlik bulacağım arkadaşlar. Şu ilk etapta bakın. Yani şurayı bulsam benim işime yaramaz arkadaşlar. Hiçbir işime yaramaz. Yani ben şuradan bu tip sorularda arkadaşlar yapacağınız tek hareket şurada bir eşkenar üçgen çıkartın. Bakın şurası da 60 derecedir. Tamam mı arkadaşlar? Evet, A. Şuraya ne kaldı? 6 kaldı arkadaşlar. Peki şuradaki üçgene iyi bakın arkadaşlar. Şuraya ben alfa dersem şurası beta ise alfa ile beta'nın toplamı 60 ise şuraya ben beta dersem arkadaşlar beta ile alfanın toplamı da 60'tır. Yani alfa artı beta arkadaşlar neymiş? 60 derece. Bakın onu kullanmış oldum. Peki buraya ne kalır arkadaşlar? Beta olur. Yani şu iki üçgenin benzerliğinden bir şey çıkartamayız arkadaşlar. Hiç bilinmeyen, hep bilinmeyen var arkadaşlar. Şurada bir benzerlik daha çıkartacağım. Bakın yine 60 derece var. Şuradan arkadaşlar bir tane 4, 4, 4 aldığım zaman şurası 60 derecelik. Bakın şurası da alfa olur. İşte şu üçgenle arkadaşlar, bakın şu üçgenle şu üçgenin neyinden faydalanacağım arkadaşlar? Eşliğinden faydalanacağım. Eşliğinden, yani benzerliğinden arkadaşlar tabiri caizse. Alfanın karşısında, pardon, beta'nın karşısında 6 var. Bakın beta'nın karşısında 4 var arkadaşlar. 120'nin karşısında şurası 120 olduğu için x artı 4 var. Arkadaşlar şuradaki 120'nin karşısında 6 var. Görüyor musunuz? Bilinenler tarafında benzerliği arkadaşlar yaptım. 3'e 2 arkadaşlar 3, 9 eşittir x artı 4, x eşittir arkadaşlar 5 olarak karşımıza çıkar. Sevgili arkadaşlar kolay gelsin. AYT serilerimize böyle zor sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.